Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane.
Hmm.
Now they see me winning, so they wanna.
You have slain an enemy.
Interesting. Hani şeydir, şeysindir diye de bir düşünmedim değil.
Enemy double kill.
Ee, Akali O T P'sindir diye bir düşünmedim değil yani. Bam.
You have slain an enemy.
Akali kötü oynuyor bu arada ya. Bu lane'i normalde böyle kaybetmemesi lazım yani. Ay!
Killing spree. An enemy is unstoppable.
O yerden böyle e, alan skill'i niye o kadar fazla vuruyor ya? Onu mu fullüyorlar? İtemi yok mesela çocuğun. Yine ama vurduğu hasar bayağı fazla gibi geldi bana. Nosums. Bak, Akali sıfır üç oynayış tarzına bak hani, anlatabiliyor muyum direkt derdimi?
You have slain an enemy. An ally has been slain. Shut down. You have slain an enemy.
Biliyordum flash atacağını, o yüzden W kullanmadım. Yürüyüşünden belliydi yani, ben flash atacağım diyordu.
Çattım.
Beyler arkadaşlar izleyiciyi çektim. A Mecit diyorum bir de ya, boş boş.
An enemy has been slain.
Olmaz ya, senin için Magic de oluruz abi yani koyar mı?
Bunlar nasıl hareketler oğlum Nautilus?
Killing spree.
Bir şey diyeceğim, Nautilus tekrar mı flash attı? Her saniye flash mı atıyor oğlum bu?
Bir şey diyeceğim ben sana az.
Efendim.
Beni bir kere daha yayınlanmıştın böyle.
Ne zaman?
Çok oldu ya geçen sene yazın.
Senin ses çok erotik geliyor ya. Vallahi yanlış anlayacak insanlar ha şimdi.
Evet, yaşımı
Vallahi bak senin sesten dolayı W'yu falan nasıl kullandığımı anlamadım yani.
<laughs>
Bir şey başım döndü bir anda, yemin ederim. Sabah erkenden başlıyorum yayınlara yani.
yani uyku düzeni benim birazcık sorun. Ama Halledilir ya. İstiyorsan yayın sonrası da konuşabiliriz. Kafana göre yani.
Yani mod, bakayım onu düşüneyim, modu, moderatörlük alımı konusunda öyle sadece sormak istedim. Hani kesin alacağım diye bir şey demedim de seni öyle sohbet edelim diye şey yaptım.
Ha, olur olur.
Nerelisin?
Yani yine sohbet ederiz. Ben Tokatlıyım ya.
Nerede yaşıyorsun?
Ankara.
Ankara.
Hı, Etimesgut askerlik yaptığın yerde.
Memur şehri diyorlar Ankara için, doğru mu?
Fazlasıyla.
Destroyed a turret. Shut down.
Ya kankam işte bak ya.
An enemy has been slain.
Ya bomboş bir çarsın yani Bel'Veth ya.
Lazım. Biz spor konusunu konuşacaktım seninle ya.
You have slain an enemy.
Spor konusu mu?
Hı hı.
Konuşalım.
Bu, ben bayağıdır yapıyorum yaklaşık iki senedir falan. Şu son iki aydır o kadar fazla bir şey oldum ki, soğudum ki.
Sesin az geliyor. Biraz daha sesli konuşabilir misin? Çok az daha.
Şimdi nasıl?
Sesin az geliyor diyorum. Biraz daha sesli konuşabilir misin dedim.
Ses konusunda ben de sorun yaşıyorum. <laughs> Mikrofon birazcık kötü.
Rampage.
Kötü değil de yani bozuldu gibi bir şey ya. Şimdi net duyuluyor mu?
Yani fena değil.
Shut down.
Serilda'nın gücünü gören var mı bu arada? Serilda'yı aldığım için o adamı kesebildim. Yoksa asla kesemezdim. İtem alayım sürekli. Sürekli base atıp item alalım arkadaşlar. Okey. Nati'nin ultisini aldık.
Your team has destroyed a turret.
Galio'ya karşı first item ne alayım?
Kime karşı?
Galio.
Shut down. An ally has been slain. Shut down. Double kill. Triple kill. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Üf, burası kıyamet gibi bir fight'tı bu arada. Fena kıyamet gibi bir fight'tı. Klip almadınız değil mi oraya arkadaşlar? Kimse klip almıyor ya. Valla eskiden klip alırdınız. Onu da yapmıyorsunuz artık.
Dominating.
Zedx Reels'e short satardık. Neyse kendim alırım orayı sonra.
Klip alayım ben ya. Öyle biliyor muyum şu anda?
Godlike.
Janna'da delay mı var? Adam ultiyi en son atıyor. Komedi ya. Bu arada beş gündür jungle oynuyorum arkadaşlar. Bu ilk mid lane maçım. Yemin ederim hala böyle istemsiz bir şekilde ormana doğru gidiyorum bazen, hissediyorum da onu. Orman camplerini takip ediyorum böyle, orman kesmem lazımmış gibi. Of, maça bak. Mesela jungle olsam asla maç dönmezdi. Ya bu da aslında biraz tabii Akali'nin hatası beyler. Akali bu kadar erken oyunu trollemese ben böyle fed olamazdım yani. Yani zaten biri, biri fed oluyorsa biri de hata yapıyor işte demek o. Nati var burada. Bak Shojin sayesinde kurtuldum burada. W'm döndü son saniye. <laughs> Nautilus. Hani adam heyecan yaptı. Nautilus. Abi Nautilus ne yapıyorsun ya? Oğlum adam fena panik yapıyor biliyor musunuz? <laughs> Sağa sola attı çapayı, flash'ını atıyor. Lan Nautilus. Tövbe estağfurullah. İsim neydi senin bro?
Benim Yiğit.
Ne?
Yiğit.
Yiğit, memnun oldum.
Hı hı.
Nerede yaşıyordun? Ankara.
Ankara.
Pardon.
B on iki var.
Vallahi ama oyundayım ya, kafam karışıyor şimdi. Ne yapayım oğlum?
Ya normal normal. Ben de kafanı karıştırmayayım diye susuyorum ya. Bir şey demiyorum ya.
Oha, iki tane şöyle yarı canını aldım adamın. Ve Samira da fed yani bakacak olursan. Ya fed derken tabi iyi durumu, fena değil. <laughs> Ama bir şey yani, tamam Kane, sen bir terbiyesiz insansın. Ne yaptığını gördünüz mü? Ben anlamıyorum bunları ya. Terbiyesizler. Alper sana hoş geldin. Bir dahaki oyun ağır lose demiş. Bir şey diyeyim mi? Bu oyundan sonra harbiden bir mental hasar verebilir. Ben bu oyunu nasıl kazandığımızı hala anlamadım arkadaşlar. Yemin ederim Akali'den kaynaklı oldu galiba. Kim honorlanabilir ki? Jax'i honorlayalım hadi ya. Oo, of.
Abi, <laughs> A- abi öyle de denmez de yani.
Şaka diyorum, şaka.
Hani abi ben şimdi normal o şekilde konuşmayı deneyeyim, yok yapamam abi. Bayağı kötü. Kekelerim.
Bu arada var ya, fena şansı yaşadık ya arkadaşlar.
Güzeldi abi.
Shut down.
Bu bizi üzer.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Burası bizi üzer. My bad.
Ally has been slain.
Pyke'ı kesmem lazımdı, benim hatam. Gerçekten benim hatam burası. Big N T bu arada Pyke. Of, ölüyordum yemin ederim ya. Kaymış böyle.
<laughs> Tuvalette bilerek duvara sıç.
Ne?
Tuvalette bilerek duvara sıçıyorlarmış. <laughs> Doğru mu yazmış?
Killing spree.
Ne oluyor lan?
Double kill.
Pyke'ın oynayış beni benden aldı. Yok la ama vücut bayağı erimişti diyor. Kanka erir. Hiçbir şey yemiyorsun, bir ay spor yapmıyorsun. Otomatik direkt glikojen depoları her şey boşalmış yani. Öyle diyeyim yani.
Unstoppable.
Bu adam Pyke fena trollsün ha sen. Nick'in de Pyke bir de amına koyayım. <laughs> Boş yapıyorum ben de. bin sekiz yüz seksen yedide Eyfel Kulesi'nin yapımına başlamışlar.
Ally has been slain. Dominating.
Lux'ın flash biraz çöpe gitti. Özür dilerim dostum.
Abi chat'teki herkes üniversite okumuş galiba.
Öyle bu arada okurlar.
Shut down.
Bütün killleri çaldık diyebilir miyiz?
Aslan abim be.
Tempo kaybetmeyelim, dönelim. Ankara o kadar sıcak değil la şu an diyor. Ya şu an değildir.
Your turret has been destroyed.
Abi şu an sıcak ya. Kombiler açık değil. Ona rağmen yanıyorum abi bak.
Ben Mersin'de şu an üstümdekiyle terliyorum.
Hani ben...
Bu oyundan sonra yarım kollu böyle e, bir şeyler giyeceğim yani. Böyle bakalım.
Ha, alo abi.
Legendary.
Rambo.
Shut down.
Ne yazmış bak.
Kayn bir K gold aldı. Fanlar çalışmıyor bu arada çünkü altmış beş derece. Çalışıyor, yavaş dönüyor ama.
Shut down.
Malph'ın ultisi mi var? İnatla bekletiyor gibi hissediyorum ama.
You have slain an enemy.
E tamam, Drake alalım. Adamların mentali de bozulmuyor ha. Maçı yani. Hani ben dahil picklerimiz kötü, gerçekten kötü. Ama ben güçlendim tabii bu oyunda.
An ally has been slain.
Efsane.
You have slain an enemy. Double kill.
Bak oha. Farmımla skorum her şey çok uyumlu şu an. Tamam, farmı bozduk, skorlar uyumlu.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
Base atıp geri geleyim. Ulan Kayn var ya, maçı satmasan aslında rahat kazanacaksınız.
Unstoppable.
Voltaic direkt eski Draktar sakat bırakıyor. Adam duvardan bile atlayamıyor valla. Bak şöyle düşünün.
You have slain an enemy.
Şimdi bir tane rolde e, normal klasik alınan şampiyonlar hariç bir şeyler alınıyorsa o, o rol çok güçlüdür arkadaşlar. Klasik yani. Keşke yardım etseydik adama.
Shut down.
Hani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Hadi İncehesap'ta ne kadar indirim var? Göstereyim bro maç arasında. E sadece Gamepower ürünlerinde var indirimim.
Destroyed.
Nasıl bir atak speedimi kırdıysa vuramıyorum amına koyayım.
You have slain an enemy.
Sanki benim o Q tutmadı lan.
Your team has destroyed an inhibitor.
Şimdi birini ultileyeceğim, Zeri'yi kesip çıkacağım ondan sonra.
Shut down. Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Ah be, biraz can yenileyebilseydim çok iyi olacaktı.
Double kill.
Tamam, base atalım artık. Şımarmanın bir anlamı yok ki burada. Adam var ya. Oo, fena. Sana bir tane müzik patlatıyorum o zaman Nidalee.
Onurla yaşanıyor güzelim.
Nidalee'nin flash'ına müzik patlatalım hemen.
Onuruma ben onuruma özelim.
An enemy has been slain. Rampage. An enemy has been slain.
otuz milyon çok fazla ya. otuz milyon yoktur da iki bin on dörtten beri oynadığımı düşünürsek ben çok hesap değiştiriyorum. on beş milyonu olabilir belki. Ya da on milyonu bilmiyorum. Siz bir şeyler deyin onu.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Shut down. Unstoppable. Double kill. Ace.
Z M V P diyor Caitlyn.
Victory!
And yes V P Z diyor. Abi bizim bot lane'in picklerini hiç beğenmemiştim ama adamlara vallahi çıtım da çıkmadı ya. Vallahi oyun içinde bir tane bile flame yapmadım.
About
About.